Osman Gazi'yi anma ve Bursa'nın Fetih Günü etkinlikleri kapsamında Osmangazi Belediyesi tarafından bu yıl 17.si düzenlenen Uluslararası Osmangazi Tarihi Kent Koşusu'na katılacak sporcular göğüs numaralarını teslim aldı. Uluslararası Osmangazi Tarihi Kent Koşusu'na 799 erkek ve 480 kadın olmak üzere toplam 1299 sporcu kayıt yaptırdı.
Bu yıl da ikinci katılışım. Kolay ama nefesiniz tükenebiliyor.
Güzel bir yarış olacak inşallah. Umut ediyorum ki sonuçları güzel de olur.
Türkiye Atletizm Federasyonu'nun 2025 yılı faaliyet takviminde yer alan etkinliğe yurt dışından da yoğun ilgi var. Afrika, Asya ve Avrupa ülkelerinden onlarca yabancı sporcu koşuda mücadele edecek. 4 Mayıs Pazar günü saat 10'da Tophane Saltanat Kapı'dan başlayacak olan yaklaşık 4 kilometrelik koşu Pınarbaşı Parkı'nda sona erecek. Yaş sınırlaması olmayan koşuda 5 ve 70 yaş arasındaki spor severler parkuru tamamlamak için ter dökecek.
Geçen sene 36. olmuştum. Nefesim tükenmiş son 20 metrede. Normalde 10. olacaktım.